Kapkaranlıkta çektiğim için şimdi eve gelip çekiyorum. Ben yılın el kızı ödülünü Şubat el kapağıyla aldım. Ve biz Şubat el kapağını çektiğimiz anda deprem felaketi oldu. Ve ülkece, yani siz de yaptınız. Herkes bu iş için uğraştı ve biz kapağı mapağı işi bıraktık. Ve o ay yani o ayki o duyarlılık ve tam el kapağına denk gelmesiyle yılın kapağı benim kapağım seçildi ve bana yılın el kızı ödülü verildi. Bu yüzden beni takdim ederlerken de deprem konusu geçti. Benim konuşmamda da zaten konudan konuya atlamışım. Başka da bir sürü şey söylemişim yani. Sanki sadece onu söylemişim gibi. Bu yüzden adı geçti. Yoksa ben herhangi bir ödül ya da bir konuşmada niye deprem diyeyim? Niye bir şey söyleyeyim yani? Niye böyle bir şey yapayım? Ne alaka yani ödül alırken böyle bir şey söyleyeyim? Ama bu konu buydu yani. O nedenle konusu açıldı. Ayrıca benim bir sürü bu deprem travmasını yaşamış arkadaşım var. Ve yardım, yani sadece yardımla da ilgisi yok. Hep beraber bir travma geçirdik ya, bu. Konu buydu. Şubat el kapağı olmayıp da Haziran kapağı olsaydı gidip de konuşmada bu arada da deprem diyecek halim yok. Bir sürü mağdur olan, bu acıyı yaşayan, ailesinden kaybı olan arkadaşlarım var benim. Ben zaten buna hassas travmadan zona olmuşum yani. Ben niye bununla dalga geçeyim? Ne dalga malga, zaten onu yazan tam art niyetli, kötü niyet. Yani ne dalgası? Mizahi bir şekilde baştan sona mizahi bir şekilde ele aldım. Ben Yıldız'da da bunu yaptım. Bu kadar büyük acılarda ve yani şaka yaparak da bazı şeyleri aşıyorsun bu arada. Ayrıca kimseye bir hakaret boyutunda değil. Kendi kendime yani orada tören, o kadar kişi seni dinliyor, çıkıyorsun. Mizahla ben bazı şeyleri kotarıyorum. Benim stilim bu. Bunu da herkes biliyor. Bunun içinde bir hakaret falan yok yani. Kötü yerlere çekmeye çalışan kendi karanlık zihninde öyle görüyor. Yani ona da benim yapabileceğim bir şey yok. Benim ne kadar iyi niyetli bir insan olduğumu beni tanıyan herkes biliyor.